Tam da bugün okullarda çocuklarımıza Türkçeyi destanların kalemle yazılmadığını öğrensinler diye, matematiği söz konusu inançsa bazen rakamların önemini yitirebildiğini anlasınlar diye, coğrafyayı her metrekareye bir şehit düştüğünü bilsinler diye, hayat bilgisini her denizin geçilemeyeceğini görsünler diye, yabancı dilleri iki düşman askerinin birbirinin yarasını sarabileceğini hissetsinler diye, tarihi ise on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni unutmasınlar diye anlatıyoruz. Vatan uğruna canını uğurlayanların hatırasına sonsuz rahmet ve saygıyla.